Ben biteceğim. Ben biteceğim. Ay benim anne benim ağzım dolmadı üç buraya.
Ne şeyler boyadı bak, eve getireceğiz, çerçeve yapacağım.
Afiyet olsun. Kasım'da dondurma yiyorsunuz bak. Oh, afiyet bal şeker olsun.
Ne? Kışta.
Siz neler malen yaptınız böyle bakayım.
Kışta. Ben malenleri
Oo.
Ich hab das da machen.
Jale galiba masada onun malen yaptıkları.
Aa.
Und ich hab burada anne var.
Güzel yaptı anne.
Das ist meine Schema. Ben buna çok puan verdim bu erkek Schema'na.
Das ist deine Schneemann. Super.
Und schau Pikachu. Das auch Pikachu, das auch Pikachu.
Pikachu. Oo.
İçine da
Sende de Pikachu paşam. Çok güzelsiniz siz ya.
Schema'nı da göster.
Süpersin.
Und Schema.
Bu Schneemann.
Senin Schema'nı göster.
Ben yerim sizi.
Onunki de böyle.
Bakayım oğlum. Wow paşam.
Ama anne ama bana erkek olanın güzel değil, bana kız olanı güzel.
Kız olanı. İkisi de çok güzel olmuş ama ya. Siz süpersiniz valla.
Bana tane benim erkek.
Bunu kırmızı boyamışsınız. Bunu yeşil boyamışsınız. Wow, süpersiniz.
Ben değişik yaptım ama.
E sen de mavi, turuncu, sarı boyamışsın. Kırmızı da var içinde.
Siyah.
Wow. Ne güzel uyuyor anne. E yapıyor baby. Ha canım.
Kullanıyorum.
Yok yok, yastık koyma anneciğim, yok yok.
Ha bunu.
Düşmesin değil mi anneciğim?
Tabii bakalım.
Aferin benim.
E al büyükleri al, ne yapayım anneanne? Bu muydu?
Anneciğim tamam. Ha, ha. Bebeği koruyoruz.
Çöküyoruz. Git Çınar'la da çekelim.
Ay ay <laughs> yerim ben seni. Sen küçücük boyu. Ah, kovala teyzem, kovala kovala. Nereye gitti? Kovala teyzeciğim. Heh, yerim ben. Aa, neredeymiş? Koş koş koş. Koş. <laughs> Arabanın peşine koşacak bak şimdi. Heh. Aa, aa. Nereye gitti oğlum?
Merhaba. Bak çıkardım. Çıkardım.
Bak baby geldi size. Baby Alaz. Bak ne güzel anneciğim. Evet ama Yağız Güneş'ten daha ufak aşkım. Bak kızıyor bak. Oy. Hadi ver onu azıcık anneciğim. Hadi. Bu Alaz'ın vay. Bu da Çınar Paşa'mın vay. Siz bugün süpersiniz gençler. Ben sizi tebrik ediyorum ya. Nasıl bir şeydir bu böyle maşallah maşallah size. Maşallah benim çocuklarıma.
Ne zaman geldin siz?
Burada da bir boncuk. Allah.
Elif'in tabii şey firmada boşaltıyorlar malı.
Hop. Hop. Yağız.
Ne zaman gidecek?
Oğlum. <laughs>
İşte nereye söyleyecek, gelin al gidecek beni şeyden marka.
Oh. Baksana onun saçlara da Aylin. O da kıvır kıvır.
Hepsi uzun saçlı.
Ne tatlılar baksana. Anne.
Bir dikkat edin, dikkat edin.
Demiyor musun sen?
Kafayı çarpacaksınız bir köşeye.
Dikkat edin çocuk kafasını çarpmasın çocuklar.
Araba verelim mi? En çok araba seviyorum.
Ay, aşkım şimdi arabayla şey yapmayayım Çınar. Şey bak ne yapalım biliyor musun?
Bak Alaz abi süpürüyor oğlum bak. Bak Alaz abi süpürge yapıyor. Hadi bakalım süpürün. Aferin. <laughs> Her eve lazım bunlar. Ben teyzeme artık Alaz'ı yollayacağım. Ha, tamam sıkıntı yok.
O da onları izliyor.
<laughs> Aylin annen kaçtı. Ha.
Annem dedi ki arabamı park edeceğim. Yalan.
<laughs> Yalan. Teyzem kaçtı.
Ah, onu değil aşkım hocam.
Yerim ben onu. Teyze, şu güzelliğini göster teyzem. Senin güzelliğin olunca başka bir şey görülür mü burada teyzeciğim? <laughs> Oğlum.
Ay kız bu bir şey söyleyeceğim. Ben niye dümdüz bakıyorum videoymuş ya.
Oğlum. E biliyor ya.
Yani hep öyle.
<laughs> Aylin fotoğraf bekliyor. Burada da kuşlar, burada da güzeller. Aa, kimler var burada? Güneş, oğlum. Teyzesinin peşine gelmiş Güneş. Teyzesinin arabasını görmüş gelmiş.
Anne bunu indirelim mi?
Teyzesi.
İndireceğim.
Çocuklardan teyzem her şeyi bir toplamaya başladı. Kıyamam ona.
Hayır, güneş
<laughs> Ay canım benim. Tabii elleri acıtır teyze, acıtırlar.
Teyzem bu senin.
Evet. Sabah yiyeceğim tatlılarım teyzeciğim. Çünkü bu saatte yiyemiyorum.
Kocana ver. Ona yedirdim.
Evet.
Aha gündüz.
Nerede o boncuk annesi? Göster o boncuğu. Nerede o boncuk? Benim boncuğum nerede benim? Benim boncuğum nerede boncuğum? Uy.
Bizim çocukların
Kıyamam oğlum. Aman aman. Dikkat edin ha. Her şeyini aldım babacığım. Yok yok baba, sıkıntı yok.
Çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.